Ya beni bir dinler misin?
Çekil Aslı.
Ya bir saniye, beni bir saniye dinle ne olur.
Aslı sakın bana dokunma. Duydun mu? Sakın.
Yapma, yapma ne olursun. Efe. Yapma ne olur yalvarırım, beni bir dinle lütfen.
Aslı.
Senin bir suçun yok. Hepsi benim hatam. Baştan söylemem gerekirdi. Ne yapacağım ben şimdi?
Efe'yi bilmiyor musun Aslı? O sinirlenince böyle...
Yok su ya. Biliyorum işte, konuşmayacak benimle, biliyorum.
Çok özür dilerim. Her şeyi berbat ettim. Gideyim artık.
Kızım içeri girsene. Ha burada mı oturacaksın?
Burada oturacağım.
Efe mi getirdi bunu?
Ha.
Kemikler var bunun içinde. Nereden bulmuş?
Mahvettim ben. Her şeyi mahvettim. Beni düşünmüş, benim için uğraşmış ama ben her şeyi mahvettim işte.
Bir şey söylemeyecek misin?
Burak sen ciddi misin?
Evet, gayet ciddiyim.
Yani ne bileyim yani ilk defa böyle bir şey oluyor. Yani tabii ki evet demek isterim ama. Tamam itiraf ediyorum. Biraz hazırlıksız yakalandım.
Bak eğer istemiyorsan hayır diyebilirsin.
Hayır. Yani evet yani hayır. Kafam karıştı ya. Tamam. Bak benim biraz zamana ihtiyacım var. Yani her şeyi yoluna sokmak için.
Kızmadın değil mi bana?
Yok hayır. Hayır kızmadım. Mine ben hep yanında ol istiyorum. Sen uzaktayken aklım hep sende. Yani keyfi yerinde mi? Uyuyabildi mi? Üstü açılmış mıdır?
Merak etme ya. Bir şey olmaz bana. Ben bakarım başımın çaresine.
Olsun, ben yine de düşünürüm seni. Özlerim. Sen yanımdayken bile özlüyorum. Artık ben varım yanında. Kimsenin seni üzmesine izin vermeyeceğim.
Açmıyor işte, açmayacak biliyorum.
Canım, hadi gel içeri gidelim. Çok soğuk dışarısı.
Siz girin. Ben girmeyeceğim. Burada böyle oturacağım soğuktan donana kadar.
Şimdi sinirlidir. Ondan açmıyordur bir tane. Yani yoksa siniri geçince açar.
Sen kim arıyorsun?
Atakan'ı Efe'yi yalnız bırakmasın.
Neredesin Deniz ya? Merak ettim seni. Yani arayacaktım tabii ama telefonun olmayınca.
Dolaştım biraz. Osman amca yok mu?
E tabii ki var. Yalnız da gelmemiş. Dayımla beraber gelmişler. Yattılar demin. Neyin var senin?
İşte her şeyi berbat ettim.
Tamam geldi. Ben sizi ararım sonra. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Senin gibiler.
Efe ne oluyor abicim, iyi misin ya?
Hiç iyi değilim Atakan ya. Hiç iyi değilim. İnanamıyorum ya. Bir de karşıma geçip. Ama salaklık bende Atakan. Aptal olan benim. Ne yapıyorum? Gece gece gidiyorum, yok yurtlardan adam topluyorum, yok kemik bakıyorum. Neymiş? Hanımefendinin sınavı varmış. Ulan bana ne senin sınavından ya? Ne halin varsa gör, değil mi? Yok. Seviyoruz ya, aptalız.
Yani ben biraz önce Su'yla konuştum da pek bir şey bilmiyorum. Yani Efe'yi yalnız bırakma dedi, o kadar.
İşte sonra kızları eve bıraktım. Çıkarken de Efe geldi. Bizi öyle görünce de yanlış anladı.
Ama sen de olsan sen de yanlış anlarsın Deniz.
Ya tamam haklısın. Ama ortada hiçbir şey yok ki. Vallahi yok. Kaç gün evlerinde kaldım. Daha önce sorsaydım belki var derdim ama... Adadan sonra bambaşka bir şeydi benim onunla yaşadıklarım. O kadar farklıydı ki.
Affedersin ya. Ben seni üzmek istemedim Deniz.
Üzmedin zaten, boş ver. Aslı'ya karşı hiçbir şey hissetmiyorum ben artık. Sevmiyorum, nefret etmiyorum. Yani onunla aramızda hiçbir şey yok artık. Efe'ye de anlatacağım zaten bunu.
Deniz yapma. Yani senin iyiliğin için söylüyorum ben. Karışma. Bırak kendi aralarında halletsinler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.